Camdan yapılmış olan bir tam yansımalı prizma şekildeki gibi ışınları gönderiliyor. Bu KLM ışınlarından hangileri prizmaya geliş doğrultusuna paralel çıkar diye soruyor. Sınır açısı 42, camdan yapılmış tam yansımalı prizma. K'dan başlarsak tam dik geldiği için aynen geçer. Normal çizersem 45 dereceyle geldiği için tam yansıma yapar. Aha da şöyle bu tarafa doğru yönelir. Tekrar tam yansıma yapar. Buraya doğru yönelir ve dik geldiği için aynen geriye döner. K gördüğünüz gibi gelişine paralel çıkmıştır. K doğrudur. L'ye bakarsak dik geldi. Buraya ulaştı. 45 derece tam yansıma yaptı. Şu şekilde ulaştı. Dik geldi. Buradan çıkış yaptı. Bu geliş doğrultusuyla 90 derecelik açı yaptığından dolayı L'yi almadık. M kaldı sadece. M'ye bakalım. M için şöyle bir durum var. Bakın bu çok klasik karşımıza çıkan şeylerden bir tanesidir. Şu hipotenüse paralel bir şekilde gelen M ışını neler yapar dersek, burada normali çizerseniz normal dik olacak şekilde gideceği doğrultu. Bu azdan çoğa geçtiği için normale yaklaşacak ve buraya ulaşacaktır. Buradaki açı büyük olduğu için tam yansıma yapacak. Burada tekrar Snell bağıntısını yazarsanız yine tabana paralel çıkacaktır. Yani böyle tam yansımalı prizmalarda hipotenüsüne paralel gelen her ışın yine paralel bir şekilde çıkış yapacaktır. O yüzden de M'yi de bu işin içine ne yapmamız gerekiyor? Katmamız gerekiyor diyebiliriz. Bununla ilgili değişik üniversite sınav soruları var. İşte bir kutunun içinde şu şekilde prizmalar yerleştiriyorlar ve mesela gönderdiğini düşünelim. Burada tık tık şu hareketi yapıp bakın şuradan çıkıyor. Başka bir ışını da şöyle iki oklu göstereyim, göndereyim. Burada da aynı şekilde tık tık bakın şu hareketi yapıp çıkıyor. Alttan gelen üstten, üstten gelen aşağıdan çıkıyor. Bunu ne yapabilir diyor. İşte böyle tam yansımalı prizmanın hipotenüsüne paralel gelen ışın yapıyor diyebilirsiniz. İyi günler dilerim.